Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Mert Ramazan Demir ve Serenay Sarıkaya'nın Şahmeran dizisinden yepyeni fotoğraf ve kamera arkası görüntülerini getirdim. Netflix'te yayınlanacak olan dizi şimdiden yoğun ilgi görüyor. Herkes sabırsızlıkla dizinin yayınlanmasını bekliyor. Tabii Mert Ramazan Demir'in Yalı Çapkını dizisindeki başarısıyla herkes Ramazan Demir'i daha çok merak eder oldu. Tabii ki ben de sizler için yepyeni kamera arkası paylaşımları ve bölüm fotoğraflarını yayınlamaya devam edeceğim. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.